kulaklarımızın pası silindi. İçemezseniz yine sizi düşündüm. Orada pamuklar var. onlarla da yüzünüze sürebilirsiniz. Elim sokulan bir bardakta kim içer ki başka bir şey? Canım bu bunun DNA'sına geçmiyor değil mi? Bunlar yıkanabilen bardaklar. Belki dilinde biraz kesilmiş olur. Ben bugün size o kadar sabredeceğim ki siz de dua edin. Sabretmelik bir evin olduğu için olabilir. Bugün biz geliyoruz. biraz toplasaydık. Bomboş bir ev görüyorum mutfağını hiç beğenmedim. Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Banyo dolabı gibi böyle. Örümcek A oluşmuş. Bir farkı Allah yok örümcekten. Ben bunu böyle de atarım. Bir sirke evin mikrobunu da öldürür. Siz gittikten sonra da mikroplar ölecek. Evet. Birlikte yüzük aldınız. Onun fiyatını soruyoruz. Zor soramaya. Parayı sen vermedin mi? <laughs> Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.